Memleketim Giresun'un Tirebolu ilçesinde yapılması planlanan katı atık bertaraf tesisi büyük riskler içeriyor. Atık tesisinin yapılması düşünülen arazi 2017 yılında zeminin yapılaşmaya uygun olmaması nedeniyle vatandaştan alınıp hazineye devredilmiştir. Şimdi ne garip ki zemini alüvyon karakterli olan aynı araziye büyük bir tesis kurulması planlanıyor. Olası bir sel, heyelan ya da deprem durumunda çok büyük bir çevre felaketine zemin hazırlanıyor. Ayrıca katı atık tesisinin kurulması planlanan bölge, türkülere konu olan doğa harikası Gelivera Deresi'ni de kapsıyor. Karadeniz'in muhteşem doğasını turizme uygun hale getirmemiz gerekirken bu projeyle hem doğaya zarar verilecek hem olası büyük felaketlere yeşil ışık yakılacak. Bu projenin yapılabileceği atık maden yatakları ya da belirlenecek başka uygun alanlar varken bölge halkı belirlenen yere karşı. Proje alanının tekrar değerlendirilmesi gerekiyor. Sayın Valiyi göreve davet ediyorum. Buraya asla ve asla